Merhaba, Pınarın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel ve çok kolay bir örgü modeli anlatacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Videolarımı beğenip bana destek olursanız çok sevinirim. Benim orta kalınlıktan biraz daha ince bir böbe yünüm var. 2,5 numarada şişlerim var. Ben ilmeklerimi şişime alarak başladım. Modelimiz 4 ilmek ve katlarından oluşmakta. Ne yaparsak 4 ilmek ve katları. Dilerseniz modelimize başlayalım. Ben toplamda 16 ilmek aldım. Şişme bana yeterli. Modelin arka sırasından, yani ilmeklerimizin arka sırasından örgümüzü kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi düz olarak ördük. Kenar ilmeğimizden sonra 2 düz ilmek örüyoruz. 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 düzle başladık. 2 düzle bitiriyoruz. Kenar ilmeğimi ben düz olarak ördüm. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada da 2 ters ilmek, yani bu sırada da bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz. Sıra sonuna kadar 2 ters, 2 düz. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada da bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada da yine ilmekleri gördüğümüz gibi kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters ilmeğim var. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters ilmek, 2 düz, 2 ters. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada da yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz.
Tersleri ters, düzleri düz olarak. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Toplamda bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra ördüm. Bu ilk sıra olduğu için 5 tane örüyoruz. 5 sıra ördüm. Bu sırada modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters ilmeğimi ördüm. Bakın burada 2 düzümü örmüyorum. Burada şöyle tutayım ben, sayalım. 1, bakın burada bu ters ilmeğimizin 1, 2, 3, dördüncüsüne batıyoruz ve oradan bir ilmek uzatıyoruz. Uzattık ilmeğimizi. 1, 2 düz ilmek örüyoruz. 2 ters ilmek örüyoruz. Yine bakın buradayız. Bu ters ilmeğimizin 1, 2, 3, dördüncüsüne batıyoruz. Buradan bir ilmek çıkarıyoruz. 2 düz örüyoruz. 2 ters örüyoruz. Yine bakın burada ters ilmeğimiz, iki düz ilmeğimizin arkasındaki ters ilmekten 1, 2, 3, 4. Dördüncü ilmeğe batıyoruz. Bu iki düz ilmeğimizi örüyoruz. 1, 2. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin arka sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra iki düz ilmeğimiz var. 2 ters ilmeğimiz var. Bu bakın bizim önde çıkardığımız ilmeğimiz. İpimiz kendimizden tarafta, bu ilmeğimizi örmeden sağ şişimizi aldık. 2 düz ilmek ördük. 2 ters ilmek. Yine bakın örmeden, yani çıkardığımız ilmeğimiz, bu ilmeğimizi örmeden sağ şişimizi aldık. 2 düz ördük. 2 ters ördük. Yine bakın ipimiz kendimizden tarafta. Bu çıkardığımız ilmeğimizi örmeden sağ şişimizi aldık. 2 düz, kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra 2 düz ilmek. Bakın burada bizim çıkardığımız ilmeğimiz var. Bu ilmeğimizle yandaki düz ilmeğimizi ikisini birlikte örüyoruz. Bir düz örüyoruz. 2 ters. Bakın yine burada bizim çıkardığımız ilmeğimiz. Bu ilmeğimizle yandaki düz ilmeği birlikte örüyoruz.
Düz ördüm, ters ördüm iki tane. Yine bakın burada çıkardığımız ilmeğimiz. Bu iki ilmeği de birlikte ördük. Bir düz, iki ters, kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin arka sırasındayız. Burada ilmekleri yine gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldık. Kenar ilmeğinden sonra iki düz ilmek, iki ters ilmek, iki düz, sıra sonuna kadar aynı işlemi uyguluyoruz. 2 ters, 2 düz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Artık bu sıradan sonra 4 sıra yapmıyoruz. Bu ilk sıraya mahsustu. 4-5 sıra örmüştük. Öyle modelimizi kurmuştuk. Burada şimdi önden yine aynı örüyoruz. Arkadan da örüyoruz. Ondan sonra modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Yani burada artık 5 sıra örmüyoruz. Şimdi bu bizim birinci sıramız. İkinci modele başlarken sıra sonuna kadar ilmekleri gördüğüm gibi ördüm. Örgümüzün arka sırasındayız. Burada da yine sıra sonuna kadar ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters olarak. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz. Şimdi modeli bu tarafa doğru kurmuştuk. Şimdi bu taraftan kuruyoruz. 1, 2 ters ilmek, 2 düz ilmek ördük. Biraz önce dördüncü tersimizin dördüncüsüne batmıştık. Şimdi beşincisine batıyoruz. Bakın. 1, 2, 3, 4 şuraya denk geliyor arkadaşlar. 5. Buradan giriyoruz. Bir ilmek çıkarıyoruz. 2 ters ilmek örüyoruz. 2 düz ilmek örüyoruz. Bakın. Buradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğe girip bir ilmek çıkarıyoruz. 2 ters ilmek örüyoruz. 2 düz ilmek örüyoruz. Bakın 1, 1, 2, 3, 4, 5. Buraya girip bir ilmek çıkarıyoruz.
2 ters örüyoruz. Kenar ilmeğini de ters olarak ördük. Modelimizin arka sırasındayız. 2 düz ilmek kenar ilmekten sonra bakın burada bizim örmeden aldığımız ilmek, bu ilmeğimizi yine örmeden sağ şişimize alıyoruz. 2 ters örüyoruz. 2 düz. Yine bakın bu ilmeğimiz, çıkardığımız ilmeğimiz. Bunu örmeden ip kendimizden tarafta, sağ şişimizi örmeden boş olarak alıyoruz. 2 ters, 2 düz. Yine bakın ipimiz kendimizden tarafta, çıkardığımız ilmeği sağ şişimize örmeden boş olarak alıyoruz. 2 ters, kenar 2 ilmek düz, kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters ilmek, 2 düz ilmek. Bakın burada ilmeklerimiz. Bunları soldan sağa girerek ikisini bir örüyoruz. 2 ters ilmek örüyoruz. 1 düz ilmek örüyoruz. Soldan sağa doğru girerek ikisini bir örüyoruz. 1 2 ters, 1 düz ilmek örüyoruz. Bu iki ilmeği de soldan sağa doğru girerek örüyoruz. 2 ters ilmek, kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada da bütün ilmekleri yine gördüğümüz gibi örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. Bakın modelimizi iki kere kurduk. Burada yapmak isteyenler bu sırada yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Arka sırada gördüğümüz gibi örüp bu sıradaki modeli uyguluyoruz. Yine 5.'ye batarak uyguluyoruz. Ben size modelimizin biraz daha ilerlemiş halini göstereyim. Bakın. Bu da modelimizin ilerlemiş hali. Bu arada da hatırlatayım. Modelimiz kendini lastik olduğu için çeken bir model. Buna başlarken normalden biraz daha yani telle başlamanız gerekli. Bunu nerelerde kullanabilirsiniz bu modeli? Bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Yakadan başlamalı bebek yelekleri için, bereler için, hırkalar için.
Atkılar. Yani aslında dilediğiniz her alanda kullanabilirsiniz. Çok da güzel duran bir model. Ben bunu biraz daha kalın iple denemiştim. Onda bu kadar güzel olmadı. Çok kalın durdu. En güzel duran bu ip de oldu. İnce bir ip normalden. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.